Merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün iş yerimdeyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün iş yerindeki yaşadığımız günlük aktivite olaylarımızı sizlere göstermek istiyoruz. Neden gösteriyorsam ben de bilmiyorum. Zaten beni takip edenler iş yerimi biliyorlar. Hatta köşe bucak her tarafı artık öğrenmişlerdir. Sürekli burayla alakalı video yapıyoruz ama Özcan ne yapıyor? Ben arkadaşlar sabah iş yerimizi Bismillah'la açıyoruz. Sırasıyla salatamız, etimiz, her şeyimizi hazırlıyoruz ve artık misafirlerin gelmesini bekliyoruz. Misafirler deyince biraz daha güzel oluyor. Müşteri deyince biraz şey oluyor böyle. Tuhaf oluyor. Misafir deyince daha güzel oluyor. Neyse. Ben de ne bileyim bugün işte böyle çekeyim dedim. Niye çekmek istediysem zaten yani aslında çekecek çok fazla bir şey yok. Bir kebap sarıyoruz, bir döner kesiyoruz. Yani çok fazla bir şey yok gösterecek ama şöyle bir şey yapalım istedim. İşte bugün sabah hazırlığımızı yaptıktan sonra işte arkadaşlarımız sardıkları dönerleri sizler görün. Bakalım nasıl döner sarıyorlar. Hem onlara not verin. Belki onlar gaza gelirler, daha iyi sararlar ve daha iyi çalışırlar. Sizin notlarınızı bekliyoruz. Kore'ye geldiğinizde şaşırabileceğiniz menüler de var. Hem sizlere bu menüleri de göstereyim. Kore'ye geldiğinizde tatmak istersiniz belki. Değişik, Türkiye'yle tam birebir değil ama biraz daha farklı, tat olarak da farklı. Hem denersiniz, siz Kore'ye gelirseniz sizler için bir tecrübe olur, bir deneyim olur. Nasıl servis yapıyoruz size onları göstereyim. Yani çok fazla ne bileyim anlatacak bir şey yok herhalde. Bugün başlayalım video arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur, eğlenceli bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım videomuza. Şimdi tezgahımız hazır. Salatalık turşumuz, domatesimiz, kıvırcık marulumuz ve soğanımız. Şu an tezgahımızı hazırladık. Etimiz hazır. Şimdi sıra müşterinin gelmesinde. Burası bizim salonumuz. 28 kişilik ama biraz sıkışırsanız 30 kişi oturabiliyor. Şöyle göstereyim. 28 kişilik bir salonumuz var. 30 kişi oturabilir. Hemen şurada yine kaçak sevgililerin oturduğu yer. Burası biraz daha zula. Sevgililer genelde buraya oturuyor. Hemen Bu şekerparemiz var, lokum var, baklava var, altılı baklava var ve birli baklava var. Niye diyeceksiniz tek tek satıyoruz? Koreliler genelde çok baklava tüketmediği için böyle tane alıyorlar. Bir taneyi de ikiye bölüp yiyorlar. Kaymak menümüz var. Biliyorsunuz Kore'de kaymak şu an çok popüler. O yüzden kaymak çok yiyorlar. Hemen kaymağı da şurada göstereyim. Hazırlıyoruz şöyle kaymağı. Kaymağımız burada. İçerisine bal ve fıstık atıyoruz. Bu mangomuz. Bu da mango cherry. Burada ayranımız var. Ve bu da bizim kioskumuz. Yani artık müşteri geldiği zaman burada sıra beklemiyor. Hemen hızlı bir şekilde burada siparişini veriyor. Eğer paket isterse buraya basıyor. Burada yiyecekse buna basıyor. İşte Korece, İngilizce var. Hangisini tercih ederse buraya basıp burada menülerimiz çıkıyor. Müşteri çok hızlı bir şekilde kafasına göre siparişini veriyor. Şimdi müşteri buradan sipariş verirken ekstralar verebiliyor. Aslında bir yandan daha iyi. Adam kafasına göre mesela ne istiyor diyeyim sana. Bir tane grilled cheese istiyor. İçine peynir var. İçine pilav koyduruyor. Ekstra et koyduruyor. Ondan sonra içine başka farklı farklı bir şeyler koyduruyor. Yani ekmek alana kadar sipariş veriyor. Aslında bir yönden kazanç açısından çok iyi bir şey oldu bu makine. Kore'de pilavı makine yapıyor. Ben de sizlere nasıl yapılıyor onu göstereceğim. İhtiyacımız olan pirinci koyduk içerisine. Şimdi bunu yıkacağız ve diğerlerini aşama aşama sizlere göstereceğim. Arpa şehrimizi koyduk. Bak bir de Türk malı. Bu hazır pilav makinesi kim çıkardıysa ondan Allah razı olsun. O kadar bir kolaylık yapmışlar ki yoğun zamanda pilav bitiyor. İşte pilav kavur, suyunu ver, bekle, gerek yok. Pirinci güzelce yıkadım. Suyunu ayarladım. Şimdi şehriyesini kavuracağım. İçerisine dökeceğim. Olay bitti. Hemen şurada tuşu var. Ona basıyoruz. Yarım saat sonra pilavımız hazır. Döküyoruz. Bakın elle koymadım. Kibarlık yaptım. Kapla koydum tuzu. Nasıl? Tekrar yapalım. Pirincimizi yıkadık. Şehriyemizi kavurduk. Tuzumuzu attık. Hepsini birleştirdik. Şimdi yapacağımız tek şey bir parmak basıyoruz. Şu an pilavımız pişmeye hazır. Ve pişmeye başladı şu an. Kapağını kapatıyoruz. Yarım saat sonra bakalım pilavımız olmuş mu? Tam yarım saat oldu. Pilavımızı karıştıralım.
Bu iş bu kadar. Sizlere bahsetmiştim ya böyle değişik menüler diye. Bir tanesi geldi şu an. Lavaş arası pilav. Yani menüdeki ismi Rice Kebap Chicken. Şimdi sizlere bunun nasıl yapıldığını söyleyeyim. Bir de Koreliler bu tarz yemekleri seviyorlar. Değişik böyle ilginç yemekleri seviyorlar. İçerisine pilavımı ilave ediyorum. Sosu koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi Rice Kebap Takogi. Türkçe adı lavaş arası pilav. Al sana döner. Koreliler bu menüyü çok tüketiyor. Biz de çok memnunuz Korelilerden ekmek arası pilav yedikleri için. Türkiye'de olsa acaba yer misiniz? Yorumlarda bekliyorum. Rice kebap namaste. Evet arkadaşlar, bunu götürün. Müşteriye verin. Sıradaki menümüz grilled cheese tavuk. Bunun hem tavuklusu hem kuzulu olanı var. Şu an biz bunu yapacağız. Aynen bu şekilde yapılıyor. İki tane lavaşın arasına peynir koyuyoruz. Mozzarella peynir. Bunu kapatıyoruz. Tost makinesi. Peynir bu şekilde eriyor. İki lavaş arasında. Bunlar da grilled cheese. Şimdi biz lamb yapıyoruz müşterimize. Yani bu şekil. Normal yine içerisine salatasını koyuyoruz. Müşterimiz sos istemedi. Biz sos koymayacağız. Sos koymadan devam edeceğiz. Marul koyacağız. Soğan istemedi. Patatesini turşusunu koyuyoruz. Bu kadar. Grilled cheese'imiz bu şekilde arkadaşlar. Türkiye'de bu şekilde var mı bilmiyorum ama Kore'de bu şekilde grilled cheese Koreliler çok tercih ediyor. En çok satılan menülerden bir tanesi de bu. Zaten çok değişik menüleri Koreliler çok tercih ediyor. Şimdi Güney Kore'de çok basit tantuni yapacağız. Öncelikle ekmeğimizi somune. Kore'de çok değişik bir tantuni kebap. Hemen ekmeğimizi bu şekilde yine pişmek üzere. Diye düşünüyorum. Ekmeğimiz böyle pamuk gibi oldu. Hemen üzerine tantuni baharatımız.
Yeme de yanında yat. Tantunimiz hazır. Güney Kore'ye geldiğinizde bu tantuni yemek isterseniz aynı bu şekilde sizlere yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sıradaki menümüz pilav üstü kuzu. Yani pilav üstü kuzu vereceğiz. Kuzu döner. Onun yapılış şeklini size göstereceğim. Türkiye'de aynı şekilde var mı? Notlar, yorumlarda belirtin. Şimdi pilavımızı koyduk. Salatamızı koyduk tabağın hemen yanına. Şu domatesi değiştiriver. Tamam. Aynı bu şekil. Üzerine döşüyoruz. Sonrasında gel kardeşim. Üzerine İskender sosu döküyoruz. Bitmedi. Sonrasında üzerine beyaz sos. Bu şekil servis yapıyoruz. Kore'ye geldiğinizde pilav üstü döner istediğinizde masanıza gelecek olan yemek bu. Şimdi
Özcan abi domates bakmadan kesebilir misin?
keseriz. İstersen deneyelim.
Deneyelim abi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Oluyor bir şeyler oluyor.
Özcan abi çok iyisin.
Oradan gerek yok artık. Bayağı
Ha, bir 10 yıl sonra nerede kendini bulmak istiyorsun?
10 yıl sonra.
Evet. Şu an kaç yaşındasın?
Şu an mı?
Kaç yaşında yani Melih'in yaşına göre. Ne olacak? O
10 yıl sonra daha benim yerimi buluyor bu.
Evet. 10 yıl sonra da kebap kesecek misin?
10 yıl sonra burada liseyi bitirdikten sonra Amerika'ya giderim abi.
Kebap kesecek misin?
He.
Ya da İngiltere'ye giderim.
He.
Bak abi buranın diploması çok şey iyi biliyorsun.
Bunlar tabii orası öyle.
Buranın lise diploması çok iyi.
Açmadığı kapı yok.
Ama sen de beklemiyorlar Muhammed.
Ne olmak istiyor?
Abi
Diplomat mı olmak?
Sallanmama.
<laughs> Lise diploması istiyorum abi ben.
eğer yazılım falan nasıl yazılım falan olursa
Zaten dünyanın %70'i okuyanların yazılımcı zaten şu an.
Ososyo.
evet bence daha iyi olabilir.
Bence motor.
Motor iç motordan dedim.
Elektrik olsun motor.
Ya onlar da iyi de
Tornacı. Artık para o işlerde.
Şu an elektrikçi yani elektrikli araba çıktı ya.
ama şu an en çok teknoloji abi ya.
CNC torna.
En çok teknolojide şu an. Dünya her gün seviye atlıyor abi.
Benim söylediğim jeton mu?
Oğlum ama herkesin bir anda da yazılıma yüklendi, öyle düşün.
Herkes yazılıma yükle. Şu an Kore'de iş yok yani o iş yok.
Döneri kim yaptı? Döneri kim yapacak? <laughs>
Dönercilikten yazılımcılığa.
Welcome.
Kolay sorular çıkıyor abi ya.
Konuşma lan.
En iyi döneri kim saracak onu yapacağız. Evet, ilk kebabımız geliyor. Müşterimiz bir tane et, bir tane tavuk verdi. Şimdi onun yapılışına geçiyoruz. Şimdi bu şekilde sosumuzu döküyoruz. Hemen şöyle çekiyoruz. Önce soğan, marul, marul, domates iki tane, iki tane domates, üç tane koyuyoruz, iki domates. Sonra turşu. Turşular Türkiye'den geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, buna fazla gitti. Olmaz. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi sarmaya başladık. Eldiven tak. Tamam. Yaptığımız kebaplara yorumu siz yapacaksınız. En iyi kebabı kim sarmış? Evet, bu kebabı ben yaptım. İki tane gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kebabı Ömer arkadaşımız saracak. Bakalım kendisi nasıl kebap saracak merak ediyoruz. Evet, başla. Aynı şekilde sosunu koyuyor. Türk turşusu. Heyecanlanma. Evet. Bakalım bu kebabın notu nasıl olacak? Yorumlarda bunu da bekliyoruz. Bunu saran Ömer arkadaşımız. O eldiven takıyor.
Demek ki zaten şey var abi. Eldivensiz ya.
Evet, şimdi Melih'e tekrar denettiriyoruz. Bu sefer eldiven taktı. Aferin Melih. Evet. Bak, dip kısmı biraz sık. Dip kısmı biraz sık işte. Ha gayret olacak. Heyecanlanma.
Geldi.
Tamam. Şimdi koy bakalım. Kebabı yorum alacağız. Arkadaşlar birincisi olmadı. İkincisi bu. Evet. Gayet güzele benziyor.
Gayet başarılı abi.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Tabi burada Muhammed Ali arkadaşımız bakalım kebabı güzel sarabilecek mi? Ondan bekliyoruz.
Elinin lezzeti değmiyor Ali.
Evet.
Evet. Elimin lezzeti geliyor.
Evet. Bu da Ali arkadaşımızın sarmış olduğu kebap. Şöyle gösterelim. Evet, bu Muhammed Ali arkadaşımızın sarmış olduğu kebap.
Ali.
Evet, not yorumlarda bekliyoruz.
Sarhoş oldu gibi. Evet.
Şimdi şirketimizin menajeri Fikret Bey saracak. Bakalım en iyi kebabı kim sarıyor?
En güzel döneri ben sararım.
Evet, şu an yarışma başlamıştır. Koşun, koşun. Evet. Evet, kebap görüyorsunuz kalem gibi. Sırada kebap sarmada Muhammed kardeşimiz var. Bizim en küçük elemanımız. Bakalım bu kebabı nasıl saracak? Bu kardeşimiz kebabı nasıl saracak?
2 günde öğrendim sadece.
Hadi canım sen de.
Ama 6 aydır çalışıyorum dedim.
6 ay mı? Ya abi.
5 olsun dedim.
Vallahi bana göre olmamış ama tabii yorumlar size kalmış. Muhammed arkadaşımızla alakalı yorumları bekliyoruz.
Abi şimdi sen öyle dedin ya, herkes diyecek. O zaman.
Ama ya bana göre olmamış yani. Peki kaç ayda çalışıyor?
Abi 1,5 ay.
1,5 ayda yaptığın bu mu yani?
Yok abi, daha iyi sarıyorum da şimdi saramadım.
Ya heyecanlandın mı?
Evet abi, heyecanlıyım. Şey video var.
Hayda.
Abi ben 8 gündür çalışıyorum.
8 gün mü? Sen bir ay olmadı mı abi geleli?
Oha be. Ahmet isminden bari yalan söyleme ya.
Abi ne? Abi ben valla hep seni burada gördüğüm için.
Nasıl gördün hep ya?
Bir şey soracağım abi, sen 8 günde misin?
9 ya da 10 gün.
Abi.
Diyarbek kardeşimiz kebap saracak, bakalım. Nasıl bir kebap saracak merak ediyoruz. En genç kardeşimiz. Sar bakalım nasıl saracak kebap. Bu da Diyarbakır'ın kebabı. Evet, yorumlarda buna da puan verebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Bunlar bizim gece ekibimiz. Hafta sonu bu hafta sonu çok kalabalık olduğu için gece ekibimiz bizim var. Özel bir ekibimiz var. Abdullah, Kırmızılı Abdullah. Umar. Bu senin adı neydi?
Şadiyor.
Ne?
Şadiyor.
Şadiye mi?
Şadiyor.
Diyarbek. Diyarbek.
Diyor.
Senin Diyarbek. O da ikinci Diyarbek o zaman.
İki dayı.
Diyarbek, Diyarbek. Tamam, iki Diyarbek, bir Ömer, bir Abdullah, bir Özcan. Evet, bu bizim gece timimiz bunlar arkadaşlar. Çok güzel çalışıyorlar. Hepsi efendi çocuklar. Hepsine özellikle teşekkür ediyorum. Cuma, cumartesi ve pazar günleri çok kalabalık oluyor. O yüzden gece 4 kişi çalışıyor. Aslında dışarıda oluyorlar diyelim.
Evet, yabani hayatta etle buluşma anı. Şu anda bir aslanın maymunu nasıl alt edebileceğini inceliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekmeğin arasına da sarmış.
Yuh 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 yuh, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Lan o nasıl bir şey ya?
Aslan yattığı yerden belli olur.
O nasıl bir yemek ya? Allah aşkına ya. Hiçbir ekmek görmedi, hiçbir yemek yemedi, hiçbir kıtlık görmedi. Muhammed sen nerelisin?
Ordu merkez.
Ordu merkez. Bildiğin mi?
Hı?
Oradan mı geliyorsun sen?
Ya Orduca çok yok ya.
Ben oradan geleyim. Şimdi bir tane film stüdyosu bizi aradı. 80 tane kebap sipariş etti. Şimdi onu hazırlıyoruz arkadaşlar beraber. Ekip şu an 80 tane kebap hazırlamak için canla başla savaşıyor. 80 tane kebap yapmaya başladık. Şu an 10 tane falan yaptık. Devam ediyoruz tekrar. Soğumasın diye alüminyum folyolara koyuyoruz kebapları. Çünkü bayağı uzun süre bekleyebilir. Diğer ihtimale karşı alüminyum folyo koyuyoruz. Kebap bunun içerisinde uzun süre sıcak duruyor. Film çekimine girecek olan 80 tane kebabımız şu an hazır. 2 kutu yaptık. 40 adet. Birazdan bunları alacaklar. Tam istedikleri saatte kebabımızı hazırladık. Arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Çok bir gayret gösterdiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Öyle gözüküyor. Finish. Oğlum şu düşürme hareketi süper değil mi lan?
Hı.
Beni düşürür mü? Ablası da bir çekiyor.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Güney Kore'den saygılar, sevgiler diyoruz. Evet, kapanış yapıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kalp yapalım.
안녕하세요.